Doğrudan satış, başka hiçbir yerde bulunmayan birinci sınıf ürünlerle müşterilere ve üyelere ulaşmakla ilgilidir. Çoğu tüketici ürünlerin maliyetinin yüzde otuzu malzeme ihtiyaç planlamasından gelir. Doğrudan satış şirketleri ürün fiyatlandırılmasında aynı formülü uygularlar. QNET çok sayıda farklı kategoride geniş bir ürün yelpazesi sunar. Kataloğumuzdaki her ürün uluslararası tedarikçilerimiz tarafından bizim için özel olarak geliştirilmiştir. Her bir ürünümüz zorlu testlerden geçmektedir. Başlamadan önce üçüncü taraf kuruluşlar tarafından ve endüstri uzmanları tarafından onaylandıklarından emin oluruz. Müşterilerimizin daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olmalarına yardımcı olma hedefiyle hem sarf malzemelerimizde hem de yaşam tarzı ürünlerimizde yalnızca en iyi kaliteyle çalışıyoruz. Ürünlerimiz fiyat noktaları için değer sunar. Dünyanın dört bir yanındaki binlerce memnun müşterimiz ve bağımsız temsilcilerimizle gurur duyuyoruz. QNET, doğru işletmedeki en iyi ürünler.